Evet arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videomuza arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz ama zor bir videodan devam ediyoruz. Kendi arkadaşlar şu an kendimizi test etmiyor, test falan. Ay arkadaşlar şu an şaka yapmıyorum ha. İşte çok fena vuruyorlar. Şunları görüyor musunuz ya? Abi SWAT, abi polis ailesi gelmiş ya abi. Vurmayın artık lan. Vurmayın. Ben vurmayın diyorsam vurmayacaksın arkadaşlar. Bu şu an oyunun en güçlü arabalarından biri, güçlüler yani bu arabaların. Şu an arkadaşlar aşırı güzel bir şey yapıyorum. Ve polislerin canını çıkarıyorum abi şu an. Abi şu an polislerin canı çıkıyor oyunda ya. Abi şu an bunların canını çıkarıyorum. Kalplerinden çıkarıyorum şu an. Powers up to the power. İşte nasıl şey yapmıyor, vuramıyor, öldüremiyorlar bizi. Gerçekten ya. Şu öndekileri silah ne? Ha. Batman'ın gururu galiba ya. Öndekiler biraz daha güçlü sanki ya. Bol bol inceleyecek vaktim var ya, incelemeyeceğim abi ya. Abi neye vuruyorlar bunlar ya? Söyler misin? Neye vuruyor bunlar? Hı? Boş yere vuruyorlar oğlum ya. Seri katil. Maceralar, başarılar. Sonuç işlemler olmadı. 3 yılda bitir. Ya ne yapayım ben, bitiremem ben. Şey. Abi yani altında bir şey gelmiş midir acaba? Hiçbir şey gelmemiş abi ya. Ya gelmiş olur bu ya. Arkadaşlar şu an biz bunu yapıyoruz bu arabayı. Arkadaşlar yandan vuruyorsunuz, görüyorsunuz değil mi? Yandan vuruyorlar bir yandan. Uf, oğlum. Ya abi vurmayın bak. Bir çakacağım zaten sonra arkadaşlar. Çakıyorum, çakıyorum. Aa, ne oldu? Vurursanız bana öyle olur işte. Ölürsünüz işte böyle. Bizim de arkadaşlar ama çakıldık galiba.
Arkadaşlar gerçekten şu an öleceğiz. Öleceğiz yani kesinlikle. Şehre gidelim. Haydi bakalım yallah. Arkadaşlar bütün polisler beni görsün şimdi. Arkadaşlar bunlar beni öldüremez. Boşuna uğraşıyorlar baksanıza ya. Oha lan. Arkadaşlar şöyle geri geriye bir simülatör yapalım. Simülatör. Simülatörümüz geri geri gitmesi bir simülatör oldu lan. Be. People just us wait, wait, to the go. Bu tamamlamış. Abi ben daha önce onu kaç kere tamamladım be. Tamamlarım be. Çok kolay arkadaşlar. Çiftlikte toplanabilir bulduk arkadaşlar. Şimdi özellikle şunları öldürme. Özellikle birinci sırada olduğum için şu an Motime'nin gururu olsaydı bunları tek de haklardım ama neyse. Yok arkadaşlar. Titrek karabinam var sadece. Var arkadaşlar ben Motime'nin gururu ama ben onu kullanmak istemiyorum. Kullanana kadar gelirlerse onlar benim yanıma gelir yani. O Motime'nin gururunu alana kadar ben beni öldürürler yani. Kaç kaç. Yarın kaç. Aslan geliyor, kaplan geliyor, kaç. Oha. Oha. Öldük lan. Ram abi ya. Hastane masrafı. Masraf yazdı oğlum bu kadar ya. Go go go. Şu köşke gidelim. Yeni, arkadaşlar en yeni arabamı alalım. Biz bir.
Şuradan en yeni arabamı biz alalım. Arkadaşlar bu en iyisi. Bunu almayacağım, istemiyorum. Bunu alacağım arkadaşlar. Ruh emici de değil. Bunu da ben bir alayım. Arkadaşlar 5 yıldız yapalım. Hadi. Hiç hasar almamış bu şekilde. Şekilde. Arkadaşlar bu arabamız hiç hasar almamış. Ve şehre gidiyoruz. Arkadaşlar geldik şehre. Daha önce geldik de ben bir şey yaptım. Küçük küçük bir şey yapıp geldim o yüzden. Aşçı yemeği yapalım. Arkadaşlar. İşte bu da araba. Bu araba da hiç zarar görmeyecek. Bakın. Bakın. Hiç zarar görmüyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Normal böyle arabalar sürekli zarar görür arkadaşlar. Tamam. Tamam. Gelsenize lan. Arkadaşlar şunları biz bir öldürelim. Hemen. Abi hemen 4 yıldız olmaz değil mi? Yani tabii pahaları yani. Arkadaşlar bu arabayı hiç kimse durduramaz. Canavarlık yapma zamanı geldi. Arkadaşlar seri katillik yapacağım. Arkadaşlar peşimi bırakacaklar artık yani dayanamayacaklar. O polisler. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir tane bir suya attım. Sayılır. Suya atamamışım ben. Çok iyiler bunlar. Ustalar. Eskiden easy peasy'diler. Şimdi hardlar. Hard. Komple hard yani artık. Kandırdım. 5 yıldızdan kurtulmalıyız arkadaşlar. 5 yıldız, ben 4 yıldız sanıyorum, 5 yıldız olmuş. 4 yıldızdan kurtulmalıyız. 5 yıldızdan kurtulmalıyız diyorum ya. Nasıl bir salam oğlum böyle ittim ittim adam. Düşeceğiz bak. Sen ben düşeceksin bak. İkimiz de düşeceğiz zaten. Aa bindi arkadaşlar. Bitti.
Kendi uyulan mı? Kendi uyulan ne oğlum ya? Kendi uyulan neyse artık. Arkadaşlar biz şuraya bir gidelim. İstedikleri kadar olsunlar arkadaşlar. Bir şey olmaz bana. Ben durumuma bakıyorum zaten. Bu araba patlamaz arkadaşlar ya. Patlamaz yani. Bu araba patlamaz bile. Hemen gidiyorum. Sen arkamda hemen geliyorum arkadaşlar. Hiç. Abi yanlışlıkla ben atlama düğmesine basmışım, Allah kahretsin. Arkadaşlar şu arabayı alıp hemen şehre gitmem gerekiyor. Şehre. Ama şehre gideceğiz şimdi. Haydi bakalım yanına. Ya. Ya baba. Oha. Başka bir model araba gelmiş. Hemen şu. Geç geç. Araba gelemiyorlar ki oğlum ya. Siyah renk gelmiş. Siyah renk. Arkadaşlar sakın ittirirlerse ölürüm gerçekten. Şakasına değil, ölürüm gerçekten. Sizin silahınız varsa benim de silahlarım var. Arkadaşlar şu an çok zor durumdayım. Keşke arabayı takip etmeseymişim. Sanki arkadaşlar arkamda ordu var değil mi? Bana yardım için geliyorlar sanki. Mesela ben yerime başlarlarsa atlayacağım. Hatta atlıyorum. Atlıyorum. Atladım ya. İşte arkadaşlar. Komando. Komando. Komando işte abi. Komando geldi. 5 yıldızlı kalsın diyecektim de 5 yıldızlı kalmamış. Tamam arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Size hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. İyi akşamlar.